Küçük birikimlerin yatırıma dönüştüğü adres Atabirlik. Ankara'nın en hızlı gelişen ilçesi Polatlı'da üç yüz yataklı devlet hastanesi ve hızlı tren garının yakın çevresinde kurduğumuz mikro orman projesine sizleri ortak olmaya davet ediyoruz. Projemizi daha yakından tanıyacak olursak, bu projeye ortak olarak hem beş yüz metrekare arsanız, hem hafta sonlarını geçireceğiniz çiftliğiniz ve hem de bu çiftlikten yıllık geliriniz olacak. Nasıl mı? Kooperatifimize ait yüz on bin metrekarelik arazimize badem fidanı dikerek ziraat mühendislerimiz kontrolünde uzman kadromuzla dört yıl bakımını yapıyor ve beşinci yıldan itibaren tonlarca badem alarak üyelerimize gelir sağlamayı planlıyoruz. Bir yandan kurduğumuz orman ve içindeki çardaklarda ailemizle birlikte doğal ortamın tadını çıkarırken, diğer yandan çocuğunuzun eğitim parasını bu ormandan ödeyeceksiniz. İmarlı alanlara yakınlığıyla yeni bir yaşam kenti olmaya aday arazimiz uzun vadede ise daha çok para kazandıracak. Tüm bu imkanlara sadece iki bin lira peşinat ve yedi yüz elli lira taksitle toplam dokuz bin beş yüz liraya sahip olabilirsiniz. Projemizi daha yakından tanıyacak olursak, bu projeye ortak olarak hem beş yüz metrekare arsanız, hem hafta sonlarını geçireceğiniz çiftliğiniz ve hem de bu çiftlikten yıllık geliriniz olacak. Nasıl mı? Kooperatifimize ait yüz on bin metrekarelik arazimize badem fidanı dikerek ziraat mühendislerimiz kontrolünde uzman kadromuzla dört yıl bakımını yapıyor ve beşinci yıldan itibaren tonlarca badem alarak üyelerimize gelir sağlamayı planlıyoruz. Bir yandan kurduğumuz orman ve içindeki çardaklarda ailemizle birlikte doğal ortamın tadını çıkarırken, diğer yandan çocuğunuzun eğitim parasını bu ormandan ödeyeceksiniz.
İmarlı alanlara yakınlığıyla yeni bir yaşam kenti olmaya aday arazimiz uzun vadede ise daha çok para kazandıracak. Tüm bu imkanlara sadece iki bin lira peşinat ve yedi yüz elli lira taksitle toplam dokuz bin beş yüz liraya sahip olabilirsiniz. Tüm bu imkanlara sadece iki bin lira peşinat ve yedi yüz elli lira taksitle toplam dokuz bin beş yüz liraya sahip olabilirsiniz. Siz de bu imkandan faydalanın. Ne faiz, ne döviz, ne borsa. Varsa yoksa arsa.